Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonunuza nasıl Minecraft yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle size şuradan göstereyim Minecraft. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft 69 TL. 69 TL'ye yerinizde olsaydım ben bunu almazdım. 69 TL'ye bunu alacağınıza gelip arkadaşlar Google'da indirin bunu. Ben size bugün nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. %100 virüssüz arkadaşlar. Hiç yani telefonunuzu virüs kapacak diye korkmayın. Şu Minecraft APK son sürüm yazın arkadaşlar. Minecraft APK son sürüm. Sonra Android oyun.club ona basın. En üstte çıkanı. Sonra arkadaşlar şurada AO Kulüp yazıyor. Instagram, Facebook, YouTube, Twitter. Onlardan şöyle aşağı doğru gideceksiniz yavaşça. Sonra oyuna devam et. Tekrar arkadaşlar aşağı ineceksiniz. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar burada gerçek Minecraft. %100 virüsüz. Sonra arkadaşlar Minecraft Pocket Edition V1.16.220.52 full diyor. <coughs> Arkadaşlar burada Minecraft'ta birileriyle arkadaş olmak için aynı sürümü yazmanız gerekiyor. Evet, şurada indirme başarısız, SMS ile doğrulamak yapmak için devam edin. Burada tamama basın. Devam ete basın. Sonra arkadaşlar burada telefon numarası isteyecek. Burayı nasıl yapacaksınız ben size göstereyim. Arkadaşlar şurada bir gri çarpı var ya, gri. Bakın şurada video şeyinden. Şurada arkadaşlar, tam burada. Şurada şöyle. Arkadaşlar onun üstüne basın. Sonra arkadaşlar bir reklam çıkarsa şuradaki bundan close'ya basın. Sonra aşağı gelin arkadaşlar. İndire basın. Bunu onaylayın arkadaşlar. Onaylayın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi dosya indiriliyor. Dosya indiriliyor arkadaşlar. Tamamen dosya rahatça virüsüz bir şekilde indiriliyor. Bunun size nasıl yapıldığını yapamazsanız arkadaşlar bu videoyu tekrar tekrar izleyin. Ne yaptığımı görün arkadaşlar. Şu an dosya indiriliyor. Arkadaşlar fazla megabyte değil. 144 megabyte arkadaşlar. Şöyle bekleyelim.
Evet. Şu an 22 MB oldu. Bu arada arkadaşlar en son bir Brawl Stars videosu attım. Kardeşimle Brawl Stars oynadık videosu. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like da atın. Yorum da yapın. Şu an yükleniyor. 32 oldu. Şöyle gördüğünüz gibi üstten de şöyle indiriliyor. Arkadaşlar 144 MB dolana kadar arkadaşlar bekleyin. Hiç. Şu an arkadaşlar şu ekranda bekleyin. Burada bekleyin. Son 100 MB kaldı zaten. İndiriliyor şu an. 60 MB aldı. Arkadaşlar buraları durduracağım. Oyun yüklenmesine az kalınca başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an 141 MB aldım. 141 MB aldı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz yüklendi. Şimdi üstte arkadaşlar şöyle bir okey işareti duruyor ya. Onun üstüne basın. Tamam mı? Buraları iyi dinleyin arkadaşlar. Yükleye basın burada. Burada bir 10 saniye 20 saniye falan bekletiyorum. Bekleyeceksiniz arkadaşlar burada. Bekleyin, yükleniyor şöyle. Niye olmadı? Biraz daha bekleyelim arkadaşlar.
Evet, yükleniyor. Arkadaşlar burayı durduruyorum. Yüklenince başlatacağım. Evet arkadaşlar, oraya yüklendi şu an. Gördüğünüz aç diyor, bitti diyor. Burada hiçbirisine basmayın ve şöyle çıkın. Arkadaşlar videonun en başında göstermiştim. Paralıydı. 69 TL'ydi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklü. Aç diyor. Kaldır diyor. Şöyle arkadaşlar Minecraft'ımız iyi bir şekilde yüklenmiş oluyor. Şöyle Minecraft APK'sı falan değil. Gerçek YouTuber'ların oynadığı Minecraft arkadaşlar. Bir sonraki videomda da arkadaşlar belki Minecraft'ta ev yaparım. Veya Brawl Stars videosu çekerim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de istediğiniz yorumları yazın. Bay bay.